Merhaba, bugün bazı sorularınızı cevaplayacağım. Bunlardan bir tanesi Bilincin 4 Mimarı bir aplikasyon mu? Hayır, değil. Bilincin 4 Mimarı içinde birçok sayısız videonun, sayısız konunun ve aynı zamanda bazı işte çalışmanız gereken PDF dosyalarının, küçük ve eğlenceli ödevlerin, podcastlerin bulunduğu bir alan aslında. Sizin düşünce ve o bakış açınızı değiştirecek bir alan. Bunu tam olarak anlatabilmek için de şimdi Bilincin 4 mimar dediğinizde aklınıza ne geliyor? Aslında evet, 4 tane mimarımız var. Mimar ne yapıyor? Evet, bizim bir zihin kabımız var. Yani bir ev var yani diyelim ki. Buradaki mimar işte peyzaj mimarı var, iç mimar var değil mi? Bunlar değişiyor hep. Ama buradaki mimar iç mimar gibi düşünelim bunu. Gerçekten orada çok büyük bir çöplükte de oturabilirsiniz. Her şeyin havada olduğu, işte tozun dumanın birbirine karıştığı ve hiç hoşnut olmadığınız, hiçbir köşesinden hoşnut olmadığınız bir evde de yaşayabilirsiniz. Bu sizin yaşamanızı engellemez, yaşamaya devam edersiniz yine. Ama bir tarafta da böyle içeriye girdiğinizde kokusuyla, işte renkleriyle, koltuklarıyla size tamamen yani işte yumuşaklığı, sertliğiyle, koltukların rengiyle, tamamen işte tasarımıyla, her şeyle size hitap eden bir alan yaratabilirsiniz. Burada bu size ait olan bir şey. Sizin hayat kalitenizi, kazanacağınız ve kazandığınız parayı, ilişkilerinizi, hem parayla hem kendinizle hem sağlığınızla olan ilişkinizi A'dan Z'ye değiştiren bir form. Bunu aldığınızda aynı zamanda aldıktan sonrasında da evet o videoları bitirdikten sonra yani tamamen videoları dinleyeceğiniz, işte ödevlerinizi yapacağınız ki ödevleri yapmasanız da dönüşüm oluyor. Bazı önemli aynı zamanda kilitleri açan küçük meditasyonları da var. Sizi çok yormadan ama tamamen o düşünce ve biliş alanınızı değiştirerek sizi daha bilinçli bir başarı modeline götüren bir sistem aslında. Bu sistemi kendi zihninizde kurduğunuzda da burada çok muazzam bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Muazzam bir şekilde ilerlemek ne demek? Biliyorsunuz ki artık günümüzde sistemsiz hiçbir şey olmuyor. Bir market bile açtığınızda eğer bir sisteminiz yoksa zincir marketler gibi ilerleyemiyorsunuz ya da müşteri size güvenmiyor. Bir şekilde diyor ki niye güveneyim ki? Yani geçen gittiğimde yoğurt vardı, bu sefer gittiğimde yok gibi böyle kendine ait sizi bir şekilde ya da bir gün içerisi biraz tozlandıysa orayı pis ya da alacağı şeyleri de pis olarak kendi kafasında kodlayabiliyor aniden. Onun kendi kodu ama tabii ki her şey artık satışı engelliyor. Burada da hem sizin kendi maddi alanınızı birazcık daha genişletmek istiyorsanız genişletmeniz, hayattan memnuniyetsiz olduğunuz her ne alan varsa, bu çocuklarınızla olan ilişkiniz olabilir, kendinizle ilgili, işinizle ve iş yerinizle olan memnuniyetsizliğiniz ve bir türlü alan değiştirememe, konfor alanınızdan çıkamama durumlarınız olabilir. Burada bugünkü konumuz şu.
Bu arada Bilincin 4 mimarını aldığınızda ne olacak? Gerçekten o sisteme giden yolun nasıl olduğunu göreceksiniz. İster bir influencer'dan eğitim alın, ister bir sosyal medya uzmanından eğitim alın, ister işte sadece para üzerine bir kişisel gelişimden eğitim alın. Hepsini yapabilirsiniz. Hiç önemli değil. Hepsini alabilirsiniz. Zaten almışsınızdır. Birçok eğitim almışsınızdır. Bunları biliyorum. Ama kısa süreli size faydalı olacak. O eğitimi dinlerken çok büyük bir farkındalığa ulaştığınızı zannedeceksiniz ama sonrasında yapamayacaksınız. İlerleyemeyeceksiniz. Bir şeyler paylaşacaksınız ama sonrasında onu satışa dönüştüremeyeceksiniz eğer işte sosyal medyadaysanız. Gerçekte bir uzmanlık alanınız varsa ya da bir satış alanınız varsa orada yine belki bugün belki yarın 3 gün işe yarayacak olan bir şey, bir alan deneyimleyeceksiniz ama sonrasında maalesef o alanı büyütemeyeceksiniz. Neden? Çünkü burada hepsi, yani bütün aldığımız bilgilerin hepsi sadece günübirlik, sadece para kazanma odaklı ya da kişinin kendisine kısa süreli iyi gelen ve ben bunu yaptırırsam aynı zamanda bu karşıda da işe yarar diyebildiği, evet işe yarayan ama sonrasında bizim değişimimiz, gelişimimiz ve dönüşmemizle birlikte hiçbir eğitimin kalıcı olmadığı bir alan. Burada da bu kalıcılığı kendi alanınızda ve kendi yapınızda sağlayabilirsiniz. Neye ihtiyacınız olup olmadığına kendiniz tamamen karar verebilirsiniz ama kendinize dokunmaktan korkmadan. Bizim en büyük, en büyük, en büyük yara aldığımız ve en büyük yaptığımız hata kendimize dokunmaktan korkmak. İstiyoruz ki biri benim için bir şey yapsın. Biri beni değiştirsin, biri beni dönüştürsün, biri beni başarılı yapsın, biri benim para kazanmamı sağlasın. Ben bir koçtan destek alayım, haftada bir saat çalışmakla ve bana göndereceği işte 3-5 tane kağıtla, işte PDF dosyasıyla ve ben hemen değişeyim ve hemen kazanayım. İşte diğerlerinden aldığım bir para vererek aldığım bir çalışmayla hemen her şeyim, hayatım değişsin. Böyle bir şey olmayacak, olmuyor da zaten. Yani yapanlara saygım sonsuz. Onların kesinlikle kendi içlerinde inandıkları, kurdukları ve kendi içlerinde kendilerini yönettikleri, ayak izlerini, kendi ayak izlerini takip ettikleri bir alan vardır mutlaka. Başarılı olan girişimcilerde hep bunu dinlersiniz. Derler ki işte ben sıfırdan geldim, batmıştım buradan geldim, nasıl geldiğimi bilmiyorum ama çalıştım. Bu çalışma alanını kendisi belirler. Ve sonrasında bazen korkarak, bazen işte sıkıntı yaşayarak, ki bu sıkıntıları yaşamamıza da gerek yok. Şimdi size küçük bir konudan bahsedeceğim. O da şu. Düşünce modelleri, düşünce modülleri de diyebiliriz buna. Düşünce modülleri ne demek? Aslında ben tek bir şey düşünürken hayatımda o tek bir şey bir sarmal demek. Yani diyelim ki ben aslında para kazanmak istiyorum. Bu bir düşünce. Ama bu aslında çok büyük bir modül. Yani içerisinde belki 20 tane 40 tane video olan, değil mi? Böyle düşünebiliriz.
İçerisinde kocaman bir sarmal olan bir modül aslında bu. Nasıl bir sarmal? Şimdi ben para kazanmak istiyorum diyorum. Sonra kendime ait sabah kalkıyorum ve diyorum ki tamam, benim para kazanmak için inancım, ailemden gelmiş olan bir inanç. Bunların hepsini sallıyorum örnek verebilmek için ve anlatabilmek için. Sabah erken kalkmam gerekiyor. Sabah 7'de kalkarsam ve plan programımı halledersem ben para kazanabileceğim. Okey. Bunu yaptığımda belki biraz hareketlenme oluyor ya da belki gene olmuyor. Ama bunu yaptıktan sonra tek modül bu değil. Yani bunu yapmam gerekiyor. Arkasından işte enflasyona bir şekilde bu para kazanmanın enflasyonla ilgili bir inancım varsa eğer, benim dışımda gelişiyor. Enflasyon diye bir şey var ve ben ne yaparsam yapayım çok da iyi para kazanamayacağım alanı varsa, evet, o bizi baltalıyor sonra. Sabah erken kalksam enflasyon benim dışımda olan bir şey. Ben bununla ilgili bir şey yapamıyorum. Çünkü benim para inancımın, yani para burada bir topsa eğer, bizim karşımızda bir top olarak görüyorsak, toptan yayılan ışıklar farklı farklı alanlarda ve farklı renklerde yayılan ışıklarla birlikte bu alan aynı zamanda benim parayı kazanamamamın sadece o şeylerin, dalgaların, dalga boyutlarının yayılmasını sağlıyor. Şimdi o dalga boyutlarını ben kesip başka bir dalga formu koyarsam eğer, küçücük de olsa bir filiz eğer, bir tohum ekersem orada, diğer dalga boyutlarının da uzantısı biraz daha azalıyor olursa ben gerçekten kendi istediğim alana geçebilirim. Burada bu ne demek? Evet, enflasyonu geçtik. Sabah erken de kalktık. Ama sonra bakıyorum, diyorum ki ha, benim daha çok müşterimin olması için daha büyük bir yere gitmem lazım. Bakın, bunlar hep düşüncelerin uzantıları. Kimisine inanç diyebiliriz, kimisine korku diyebiliriz. Bu diyelim ki inançları aştınız, kendi üzerine çalıştınız. Bunlar blokajlardı, blokaj dediğiniz şeydi bunlar diyelim ki. Bunları aştınız, bunların üzerine çıktınız. Sonra korkularınız gelecek. Bu korkularla baş edemeyeceksiniz. Neden baş edemiyoruz? Çünkü o korkunun ne olduğunu bilmiyoruz. Diyorum ki ya önümde hiçbir engel yok artık. Enflasyona da inanmıyorum. Paramı kendim kazanabileceğime de inanıyorum. İşime de çok güveniyorum. Ya kardeşim gene olmuyor diyorum. Niye olmuyor bu sefer de? Çünkü o parayı kazanabileceğine inanan bilinç ve düşünce grubu tekrar diyor ki iyi de sen hiç diyor 1 milyon kazanmadın ki hayatında. Hep diyor 50 bin lira kazandın. Çünkü sen işte memurdun, sen işte küçük küçük esnaftın, her neyse. Şimdi sen diyor ki borcun var ya da daha çok kazanmak istiyorsun, yatırım yapmak istiyorsun, 1 milyon kazanmak istiyorsun. İyi de diyor ki ben 1 milyonu tanımıyorum ki diyor zihin. Niye kazanayım diyor. Şimdi bu sizin görmediğiniz bir taraf. Yani ön tarafta baktığınız yerde korkularınızın yerine işte endişeleriniz ya da inançlarınız varsa, inançlarımı görüyorum çünkü inançlarım ortaya çıkıyor. Ön taraftan, ön lobtan, direkt ön bellekten akışta önüme çıkabiliyor. Ama ben 1 milyon kazandığımda kim olabileceğimi bilmiyorum. Bununla ilgili hiçbir bilgim yok. Bununla ilgili kafamda bir tanım yok. 1 milyonu beynim ve bilinçaltım tanımadığı için de aynı zamanda ya da işte 10 milyon olabilir, 10 milyon dolar olabilir. Siz kaçsa kazanmak istediğiniz para.
Zihniniz ve bilinçaltınız bunu tanımadığı için orada o parayı tanımadığından dolayı paranın dışında yapabileceğiniz her şeyi size yaptırıyor ya da o parayı kazanamayacağınız her şeyi size yaptırıyor ya da kazansanız da kazandıktan sonra kaybedeceğiniz her şeyi size yaptırıyor. Tıpkı yani 2 dakika işte birisi bana, ben alkol içmiyorum diyelim ki ya da sigara içmiyorum. Birisi bana 2 dakika sigara mı tutsa dese 2 dakika sonra ben onu tutabilirim ama 2 dakika sonra atarım. Çünkü elim pis kokacak, ben kullanmıyorum, işim gücüm var, değil mi? Çok değerli bir pırlanta da olsa eğer o benim için sigara algısındaysa ya da işte bir alkol algısındaysa ben elimdeki o pırlantayı da bir şekilde öf diyeceğim ya yoruldum artık, taşın üzerine ya da yere atacağım gideceğim yani. Aynen zihnin ve bilinçaltının bakışı böyle. Yani bilinçaltı için hiç sigara kullanmayan, alkol kullanmayan için düşünün. O bardağı ne kadar elinde tutabilir ki? Yani pis kokacak belki, hani hiç alkol almayan birisi için işte şarabın kokusu ya da başka bir alkolün kokusu çok pis olabilir, değil mi? Pis kokacak. Sonra diyecek ama ben bunu döküyorum diyecek ya atıyorum hani. Ya da eline çok güzel geçen bir pırlantaya diyecek ki ay tamam bu parlıyor falan ama taş parçası. Ya ben bunu diyecek çöpün kenarına koyayım, hani işine yarayan bir işte bir şey yapmak isteyen falan, bir süs müs olarak kullanmak isteyen varsa alsın diyecek, bırakacak çöp kenarına. Çünkü bilinçaltında onun tanımı yok. O yüzden ilk önce bilinçli başarı modeli dediğimiz alan aslında burası. İlk önce bilinçlenmek, siz ne istiyorsanız o alan üzerinde bilinçlenmek ve düşünce modüllerinizin o altını yapılandırmak. Aynı örümcek ağı gibi çünkü düşünce modülü tek bir ağdan başlar örümcekte, ne yapar? Sonra o ağları çok güzel bir şekilde örer. Şimdi bizim orada örülmüş olan ağlarımız var ve o ağlar geçirgen değil. Bir yerde geçirgenmiş gibi gözükse bile bir yerde biz geçirgen olarak göremiyoruz. Bu yüzden bilincin dört mimarı sizin hem kendi ördüğünüz ağları çözmeye de çalışmadan, çünkü çözmek, örmek kadar onları sökmek, o blokajları bulmak da zaman kaybı arkadaşlar. Artık zaman kaybetmeyin. Artık blokajımı çözeceğim, işte birisi beni şifalandıracak, bilmem ne healing yaptıracağım, bilmem ne bir şey yaptıracağım. Tamam çok güzel ama kendinize el atmanız gerekiyor. Artık kendi sisteminizi kurmanız gerekiyor. Kendi giyinmeniz gibi. Şimdi sizi her gün başka birisi giydirse, yani size şalvar da giydirirler. Hiç sevmiyorsanız. İşte hiç sevmiyorsanız pantolon da giydirirler. İşte diyelim ki elbiseyi sevmiyorsanız elbise de giydirirler. Çünkü diyelim ki sizi yapay zeka giydiriyor ya da karşınızda birisi giydiriyor. Diyor ki ben seni şu anda işte bir köy modeline göre giydiriyorum. Çünkü şifalanacaksın. İyi de bu bana göre değil yani. Ya da ben seni şu anda çok güzel bir işte saray kıyafetlerine göre giydiriyorum. Tamam da bu bana göre değil. Ben bunun içinde nefes alamayacağım yani. Bu ben değilim.
Şimdi burada ilk önce benim kimliğimi keşfetmem, bilinçaltımdaki blokajları falan boş vererek tamamen o örümcek ağlarını sadece kenara koyup, tamam mı? Ne yapıyoruz evde de örümcek ağlarını? Sadece işte süpürüyoruz ve gidiyor. Onları tek tek oradan ayırıp o şekilde çözmeye çalışmıyoruz hani orada olsalar. Daha zayıf bir yapıları var aynı zamanda. Hem çok kuvvetli hem çok zayıf bir yapısı var. Biz onların o zayıf yapısından faydalanmayı bildiğimiz için onları direkt kenara koyup oradan direkt temiz bir alana doğru açabiliyoruz kendi alanımızı. Burada da aynen bu şekilde yapmak tamamen sizin elinizde. Bunu yapmanın tabii ki bir yolu var. Birincisi blokaj denilen şeyden artık kurtulmanız, yani yeter. Hani çünkü çözülmesi imkansız. Dediğim gibi o bir sürü örümcek ağınız var ve o örümcek ağlarını kurmak için çocukluğunuzdan beri, doğduğunuz andan beri uğraşıyorsunuz. Hepsi ilmek ilmek işlenmiş durumda. Bir ilmeği çözmek sadece sizin bir blokajınızın atması aslında ve bu bir işe yaramıyor, yaramayacak da. Sonra bütün o örümcek ağında milyonlarca, milyarlarca desen ve blokajınız var. O yüzden gelin bunu bir kenara koyup aynı süpürgeyle <laughs> oradan aldığımız gibi, değil mi? Ya da bir bezle oradan aldığımız gibi. Burada sadece yeni bir size ve yeni düşünce modülüne geçtiğinizde o düşünce modülünü yeniden örmek ne demek? Bu bilincin dört mimarıyla tamamen mümkün. Tamamen sonuna kadar destekleneceğiniz, bana her zaman ulaşabileceğiniz bir alan burası aynı zamanda. Birinden bir koçluk almaya kalksanız, bir eğitime katılsanız artık dünyanın parası. Burada tek bir defa ödediğiniz bir ücretle birlikte aynı zamanda harika, muazzam bir bilinçli başarı modülü, bilinçli başarı modeline ait olmuş oluyorsunuz. Bilincinizi hem dönüştürüp hem de orada başarıyı istediğiniz alanda ve istediğiniz kadar elde etmeniz tamamen sizin elinizde. O alanın, eğitimin başına dönüp tekrar, diyelim ki aradan 6 ay geçti, bir sene geçti, dediniz ki ya ben artık yeni birisi olmak istiyorum, yeni bir iş daha kurmak istiyorum, daha çok büyümek istiyorum. O zaman tekrar aynı şekilde aynı yollardan geçerek kısacık belki o eğitim artık nasıl bir şey olduğunu biliyorsunuz çünkü biliyor olacaksınız. Eğitimlerin hepsini bile dinlemeye ihtiyacınız kalmayacak belki. Sadece 3-5 tane videoyla ve 2-3 tane oradaki çok basit egzersizlerle kendi ikinci modülünüze, kendi bir üst potansiyelinize geçebileceksiniz. Bu sizi çok heyecanlandıracak olan bir alan. Buna emin olabilirsiniz. Bugüne kadar koçluklar verdim, eğitimler verdim. Hiçbirinde bu kadar çok dil dökmedim. Çünkü bu beni baştan yaratan, aynı zamanda bütün katılımcıları da, bütün katılan herkesi de baştan yaratan bir formül aslında. Biliyorsunuz bazı matematik problemlerinde ya da matematik alanlarında bir formül olmadan o problem çözülmüyor. Çözülmediğinde de O kalıyor sadece. Hayatınızın sonuna kadar kalıyor ve çözememiş oluyorsunuz. Formülize eden kişi de bunu formülize etmek için çok uğraşıyor. Ben çok uğraştım. Senelerimi verdim. Çünkü kendim düzgün bir ilişki yaşayamadım. Para konusunda hep iniş çıkışlar yaşadım. Ta ki kendi modülümü yaratana kadar. Kendi modülümü yarattıktan sonra da tıpkı Atatürk gibi, tıpkı kendine inanan diğer kadın, erkek, bütün yaratım ustaları ve üstadları gibi artık kendinize inanmaya ve kendi yolunuzda yürümeye başlıyorsunuz ve hiçbir şey sizi korkutmuyor. Hiç kimse, hiç kimsenin size inanmasına ihtiyacınız kalmıyor. Hiç kimsenin size güvenmesine ihtiyacınız kalmıyor. Çünkü siz kendinize inandığınızda zaten %100 başarıya doğru gidiyorsunuz. Bunu hem girişimcilerle, hem kendi işini kurmuş olan birçok insanla, hem ilişki konusunda dönüştürmek isteyen birçok insanla, parasını zaten işi olup o işten para kazanamayan kişilerle çokça kez çalıştık ve her katıldıklarında sonrasında ben online olarak bu eğitimi tekrar açtığımda, her açtığımda tekrar aynı eğitime katılmak istediler ve tekrar katıldılar ve her katıldıklarında çok daha farklı ve çok büyük alanlar kendilerine yarattılar. Şimdi sıra sizde. Bu eğitim tamamen 200 kişiye ait, daha fazlasını vermeyeceğim. Ya daha fazlasını çünkü belli bir kişiye satıp tanıtıp yönlendirip sonrasında belki başka bir alanda tekrar bir eğitim olabilir ama böyle çok da hani yayılsın istemiyorum. Çünkü o kişilere aynı zamanda destek de vermek, destek de olmak istiyorum. Destekleyebilmek istiyorum. Bunun için de benim kapasitem bu kadar. <laughs> O yüzden geç kalmayın. Ayın 21'ine kadar indirim var. Ayın 21'den sonra fiyatlar değişecek. Ulaşmak için Hayat Tasarım Merkezi Instagram'dan takip edip oradan yazabilirsiniz. Ve ulaşabilirsiniz. Numaralarım da var zaten. Numaramı da bırakacağım. Herkese çok sevgiler.